10. sınıf tayfam, hazır mısınız? Bugün 10. sınıf 1. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Bildiğiniz üzere artık yazılı sınavları açık uçlu sorulardan oluşuyor. Haliyle yazılıların önemi kat ve kat artmış oldu. Birinci yazılılar öncesinde Milli Eğitim Bakanlığı örnek soruları yayınladı. Biz o sorulara baktık ve buna göre sınavlara hazırlanmıştık. Ancak ikinci yazılılar öncesinde örnek soruları yayınlamadı arkadaşlar. Sadece kazanımları yayınladı. Endişelenmenize gerek yok. Fatih Hocanız tüm kazanımlara uygun sorular hazırladı size. Tam böyle MEB ayarında bir yazılı oldu. Bol bol da soru koydum ki işiniz daha kolay olsun arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim, biraz hastayım. Ara ara öksürüyorum. Hasta halimle ders anlatacağım. Beni idare edin arkadaşlar. Eğer hazırsanız hadi gelin 10. sınıf tarihi fullleyelim, 100 alalım. Öncelikle birinci soruyla başlayalım. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecinde meydana gelen gelişmelerden bazılarını vermiş ve kronolojik olarak sıralamamızı istiyor. Kosova verilmiş, Şeyh Bedrettin İsyanı, Niğbolu, Karesi Beyliği'nin alınması ve Bursa'nın kuşatma altına alınması bizlere verilmiş. Öncelikle ilk sıraya neyi yazmamız gerekiyor? Tabii ki de Bursa'nın kuşatma altına alınmasını birinci sıraya yazabiliriz. Ne zaman kuşatma altına alındı? Osman Bey döneminde kuşatma altına alındı. Zaten ilk padişahımız. Orhan Bey döneminde de topraklarımızı katıp başkent yapacağız. O zaman birinci sırada ne varmış? Bursa kuşatması var arkadaşlar. İkinci sırada ne olacak? İkinci sırada da Karaseoğulları Beyliği'nin alınmasını yazabiliriz. Biz Karaseoğulları'nın beyliğini alarak donanmamız oldu ve denize kıyımız oldu. Karaseoğulları Beyliği'ni ne zaman alıyoruz? Onu da Orhan Bey döneminde alıyoruz. O zaman ikiye ne yazıyoruz? Karasi Oğulları Beyliği'nin alınmasını yazabilirmişiz. Üçüncü sıra ne yazacağız? Üçüncü sıraya da 1. Kosova Savaşı'nı yazabiliriz. Kosova Savaşı ne zaman yapıldı? <coughs> Bu savaşta 1. Murat döneminde yapılmıştı. O zaman onu da yazalım 3. sıraya. 1. Kosova Savaşı'nı yazabiliriz. Dördüncü sıraya da Niğbolu Savaşı'nı yazabiliriz. Niğbolu Savaşı da Yıldırım Bayezid döneminde yaşanmıştı. O zaman bunu da yazıyoruz. Niğbolu Savaşı ve son sıraya da ne kaldı? Şeyh Bedrettin İsyanı kaldı. İlk sosyal ve dini içerikli isyan olarak tarihe geçmiştir. Onu da son sıraya yazıyoruz. Şeyh Bedrettin İsyanı. Böylece birinci sorumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi de gelelim ikinci sorumuza. Arkadaşlar ikinci soruda diyor ki iskan ve istimalet politikalarının amaçlarını yazın diyor. Şimdi iskan politikasıyla başlayalım. Arkadaşlar iskan politikası deyince aklınıza ne geliyor? Şimdi özellikle biz Rumeli'de, Balkanlarda fethettiğimiz topraklarda kalıcılığı sağlayabilmek amacıyla ne yapıyoruz?
Anadolu'daki göçebe Türkmenleri, başıboş Türkleri alıp oraya yerleştiriyoruz. Yani iskan ettiriyoruz, oraya göç ettiriyoruz. Amaç kalıcılığı sağlamak. Amaç fethettiğimiz yerleri Türkleştirmek. Bir diğer amaç fethettiğimiz yerlerin Müslümanlaşmasını sağlamak arkadaşlar. Ve ayrıca Anadolu'da yaşayan göçebe Türkmenleri de düzene sokmak amacıyla yerleşik hayata geçirmek gibi amaçları sayabiliriz arkadaşlar. Şimdi istimalet politikasına baktığımızda istimalet diğer bir adıyla hoşgörü ya da gönül alma politikası da denebilir. Şimdi biz fethettiğimiz yerlerdeki insanların gönlünü alıp hoşgörülü davranarak onlara istimalet politikasını uygulayıp onların bize karşı isyan etmesini bir, engellemek istiyoruz. İki, fethettiğimiz yerlerde kalıcılığı sağlamak istiyoruz ve onların bize karşı baş kaldırmasının önüne geçmek istiyoruz arkadaşlar. İskan ve istimalet politikasının amaçları <coughs> bu şekildeydi arkadaşlar. Hadi gelin şimdi beraber yazalım. Böylece ikinci sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda diyor ki Ankara Savaşı'nın sonuçlarının bazılarını bir zarar vermiş. Anadolu'da siyasi birlik bozulmuş. Osmanlı hazinesi ve arşivleri yağmalanmış. Osmanlı Devleti 11 yıl sürecek fetret devrine girmiş. Ankara Savaşı'nın sonuçlarına bakıldığında Osmanlı Devleti özellikle hangi iki alanda kayıp yaşandığını söyleyebiliriz. Şimdi bir kere Osmanlı hazinesi yağmalanmışsa ekonomik açıdan, yani iktisadi açıdan bir kayıp yaşamışızdır. O zaman 1'e ekonomik bir alan yazabiliriz. İkincisi Osmanlı padişahı yok. 11 yıl padişahsız geçen bir fetret devri var. Siyasi birlik bozulmuş. O zaman siyasi alanda da büyük kayıplar yaşadığımızı söyleyebiliriz. O zaman başta ekonomik ve siyasi kayıplar yaşamışız biz bu savaşta. Üçüncü sorumuz da bu şekildeydi. Gelelim dördüncü sorumuza. Diyor ki aşağıdaki tabloda Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemindeki bazı siyasi gelişmeler verilmiştir. Bu gelişmelerin hangi devletler arasında gerçekleştiğini kutuya yazınız diyor. Şimdi bir kere Koyunhisar Savaşı Osman Bey döneminde Bizans ile yapılmıştı ve tarihteki ilk Bizans ile Osmanlı Devleti arasındaki savaş olarak tarihe geçmişti. Şimdi Sırp Sındığı Savaşı'na baktığımızda ise bu da 1. Murat döneminde gerçekleşmişti ve Haçlılara karşı yapılmıştı. Kim bunlar? Bunlar içerisinde Sırplar var, Macarlar var, Eflaklar var, Arnavutlar var. Demek ki Haçlı Birliği varmış. O zaman Koyunhisar Savaşı'nı gördüğümüzde hangi devlet aklımıza gelecek? Osmanlı Devleti ile Bizans arasında yapılmış. Sırp Sındığı Savaşı'nı gördüğümüzde ise aklımıza kim gelecek? Haçlı Birlikleri gelecek. Kim varmış burada? Sırp, Macar var, Eflak var, ve Bosna var. Demek ki Haçlı birlikleri burada birleşmişler. Bize karşı mücadele etmişler arkadaşlar. Böylelikle dördüncü sorumuzu da tamamlamış olduk. Gelelim 5. soruya. Diyor ki Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlama yolunda attığı adımlardan iki tanesini yazın diyor. Bakın Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik bir adımsa diğer Türk beyliklerini almamız gerekiyor. Mesela Orhan Bey döneminde Karaseoğulları Beyliğini almamız Türk siyasi birliğini sağlama yolunda bir adımdı. O zaman ne yapmışız? Hemen bir tanesini yazalım. Orhan Bey döneminde ne yapmışız? Karasi Oğulları alındı. Bu bir adımdır. Tek adım bu mu? Hayır. Mesela 1. Murat döneminde de örnek verebiliriz. 1. Murat döneminde de ne yapıyoruz? Akrabalık yolu ile Germiyanoğullarını alıyoruz. Onu da yazabiliriz. Germiyan oğulları alındı. Ek olarak da Yıldırım Beyazıt döneminde Sarhanoğullarını alıyoruz, Aydınoğullarını alıyoruz, Menteşeoğullarını alıyoruz, Hamitoğullarını alıyoruz. Bunların hepsi Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik adımlardır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Böylelikle 5. soruyu da tamamlamış olduk. Sıradaki sorumuz 6. soru. Diyor ki Yıldırım Beyazıt Ankara Savaşı'nda Emir Timur'a mağlup olmuştur. Emir Timur savaşta kendisini destekleyen Anadolu beylerine beyliklerini geri vermiştir diyor. Buna göre Emir Timur'un bu politikası Anadolu coğrafyasına nasıl etkisi olmuştur? Şimdi bakın biz bu savaşı kaybedince Timur ne yapmış? Anadolu beyliklerine beyliklerini geri vermiş. Yani Anadolu'da Türk siyasi birliği ne olmuş? Tekrardan bozulmuş. O zaman yorumumuzu yazıyoruz. Anadolu'da Türk siyasi birliği bozuldu. Böylece 6. sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 7. sorumuza. Diyor ki tımar sistemin faydalarından 4 tanesini yazın. Şimdi bir kere tımar toprakları taşralarda olduğu için taşraların güvenliği sağlanmış oldu. Şimdi bu topraklarda ekilip biçilmesi mecbur olduğu için üretimde süreklilik sağlandı. Aynı zamanda vergileri topluyorlardı. O zaman vergilerin toplanması kolaylaştı. Ve buradaki tımarlı askerlerin maaşını da tımar sahibi ödediği için devlet hazinesine yük olmadan ordu oluşturuldu. Demek ki ekonomiye de katkısı varmış. Hadi gelin dördünü de yazalım.
Evet arkadaşlar, böylelikle 7. soruyu da tamamlamış olduk. Gelelim 8. soruya. Osmanlı Devleti'nde devşirme kanunu ile Hristiyan ailelerinin durumuna göre 8 ile 18 yaş arasındaki sağlıklı kuvvetli gençler acemi ocağına alınırdı. Bu gençler belli bir bedel karşılığında bir süre Müslüman ailelerin yanında kalırdı. Şimdi arkadaşlar diyor ki Osmanlı Devleti'nde bu uygulamanın temel amaçlarından iki tanesini yazın diyor. Şimdi bir kere biz bu asker çocukları niye devşiriyoruz? Artan asker ihtiyacımızı karşılamak için. Bu bir. Peki <coughs> neden Türk ailelerin yanına veriyoruz? Çünkü Türk İslam kültürünü benimsemelerini istiyoruz arkadaşlar. O zaman iki tanesini de gelin beraber yazalım. Böylece 8. soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 9. soruya. Tımarlı sipahilerin özelliklerinden 4 tanesini yazın diyor. Bir kere atlı birlikler olduğunu söyleyebiliriz. Devlet hazinesinden maaş almadıklarını söyleyebiliriz. Eyalet askeri birlikleri içerisinde yer aldığını da söyleyebiliriz. Ve en kalabalık askeri birlikler olduğunu söyleyebiliriz. Hadi gelin bu 4 özelliğini de yazalım. Evet, böylelikle 9. sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 10. ve günün son sorusuna. Kuruluş yıllarında Osmanlı Beyliği'nin düzenli askeri birlikleri yoktu. Gerektiğinde gazilerden oluşan ve tamamı atlı olan aşiret kuvvetlerinin Alperen ve Gazi akıncıların bir yerde toplanması sağlanır ve sefere çıkılırdı. Osmanlı Devleti'nde gönüllü birliklerle savaşmanın zorluklarından iki tanesini yazın. Şimdi ordu millet anlayışı vardı Osmanlı Devleti'nde. Gönüllü birlikleriyle savaşıyordu. Haliyle düzenli birliklerimiz olmadığı için de bazı problemler yaşıyorduk. Bir, ordular arasında bir hiyerarşi, bir düzen, bir birlik olmadığı için haliyle disiplinli bir şekilde hareket edilemiyordu. Aynı zamanda bu insanlar <clears throat> gündelik meslekleri vardı. <clears throat> Haliyle askerliği meslek edinmedikleri için de tecrübeli değillerdi ve askeri savaşlarda başarılı olma oranları da biraz azdı. O zaman gelin iki sebebi de yazalım. Evet arkadaşlar, böylelikle bugünkü yazılı çalışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Birçok antibiyotik, birçok ilaç içerek şu an bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Öksür öksür anlattım. Fatih Hocanıza destek olmak amacıyla videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yüz almayı da unutmayın.